Yok bana aman. Aman düştüm bayıldım. Eski minder gibi yere yayıldım. Adam beni evirdi çevirdi, tespit böceği gibi fırlattı attı yahu. Seni gidi köfte Hacivat seni. Her gün gelir camına hay bana pancar, hay bana sebze. Vay kerata yahu. Ah Karagöz'üm merhaba. Okula gittin mi? Gittim. Hangi okula gittin? Yüksek okula gittim. Hangisiymiş bu, üniversite mi? Yo, benim gittiğim okul 7 katlıydı, ben 7. katta okudum. Puh Allah'ım senin Allah'ım saatini versin.
Uçuracağım şimdi.
Nasıl uçacak?
Şu kumandayı ver.
Hangini?
Şu siyah olanı.
Tamam. Ey Dombili, çocuk pırtığı gibi bu. <laughs> Geldiysem de burada Marsları... Aa, uzay gemisi! Üstüme düş uzay gemisi imdat! Uzay gemisi üstüme kış kış! Kış be! Kış! Kış! O da kim? Sen de kimsin be?
Hoş geldin.
Aha! Ne oldu? Yeşil türbe! Hani? Bak! Aa, aşağıda gördüm. Yavaş Karagöz'üm, çarpmayalım. Vallahi türbeye çarparsak biz çarpılırız. Yavaş hadi bak, yavaş! Yavaş! Yavaş hızlan! Allah! Gitti baba!
Bugün Bilim ve Amatör Astronomi Kulübü olarak Osman Gazi Belediyesi ile birlikte 8.sini gerçekleştirdiğimiz Halk Bilim Buluşmalarında yine Osman Gazi Meydanı ve Osman Gazi Kültür Merkezi'nde bir etkinlik yapıyoruz. Etkinliğimizde yine Ramazan'ın anlamıyla özdeşleştireceğimiz Karagöz üzerinden bir tema kurduk ve bir özlemi ifade etmek istiyoruz. Karagöz etkinliğimizde Karagöz'ün yaşadığı dönemde Batı'da henüz matbaa keşfedilmemişti. Coğrafi keşifler yapılmamıştı. Ama o dönemde toplumumuz dünya ölçeğinde ileride en medeni toplumlardan biriydi. Bizler bu etkinliğimizde yine halkı bilimle buluştururken bu soruyu düşündürmek istiyoruz. Diyoruz ki keşke Karagöz bilim insanı olsaydı. Bu temayla bir etkinlik kurguladık. Hem geleneksel olarak bir Karagöz gösterisi, Karagöz gösterisinde de bilim temalı bir oyun sergiliyoruz. Hayali Tayfun Özeren sanatçımız bu konuda bize destek oldu. Daha sonra yine bugün yapacağımız gözlemle ilgili gezegenlerin Bilgisini paylaşacak arkadaşlarımız. Daha sonra da 9.30 gibi bu akşam bilim meydanı olmasını istediğimiz Osman Gazi Meydanı'nda gözlem yapacağız teleskoplarımızla. Ve etkinliğimizi bu şekilde tamamlamayı planlıyoruz.
Şu anda isimlerine kendilerine gelişmiş ülke dedikleri şeylerin tek dayandıkları olay bu. Önce eğitim, güzel bir eğitim, ardından bilim ve bilimle birlikte toplum kalkınması. Mezopotamya, Mısır günümüz medeniyetinin beşiğidir. Bilimimizin kökenleri 4 veya 5 bin yıl önce bu iki medeniyete kadar uzanır. Eğer bir bilimsel toplantıda ben Yunan medeniyetinden dediği zaman bilin ki o kişi esasında Anadolu medeniyetini anlatıyor bize. Eğer bir kişi ben Roma medeniyetiyle üzerine konuşacağım dediği zaman onun söyledikleri hepsinde bir Troya'nın izi vardır.
Var. Kızılötesiyle baktığınız zaman mesela şu anda Venüs'ün etrafında iki tane büyük uzay görevi var. Birisi Avrupa Uzay Ajansı'nın, ESA'nın, bir de NASA'nın iki tane sondası var. Etrafını dönüyorlar. Mesela NASA'nın Infrared Astronomical Satellite'ı şu şekilde bir haritalandırma yapmış. Bu da kızılötesi ışınlarla yapılmış bir haritalandırma.
Üç uydusu da çok net. Üç yıldız olarak. Evet, gördünüz mü dördüncüyü de? Süper. Çokça zor.
Böyle
Selamünaleyküm.